Piyasaları, finansal piyasalarda yarattığı hasar açısından baktığınızda bu kriz daha büyük. Yani 1929'dakinden daha büyük. Sonuçları itibariyle baktığınızda da, yani reel ekonomi etkileri açısından baktığınızda 29'daki kadar etkilemeyecek. Yani 29'da o kriz yaklaşık 5 yıl sürdü ve bu 5 yıllık süre içerisinde insanlar gidip çorba kuyruklarında hiç iş bulamadılar. Karınlarını belediyenin verdiği çorbalarla belki 2-3 yıl öyle karınlarını doyurdular. Şimdi ama o zaman ekonomi bilgisi bu kadar güçlü değildi ve yanlış yapılan şeyler vardı. Kamu harcamalarını artırmadılar. Savaş çıkınca ancak krizden çıkılabildi. O da savaş çıkınca bütün madenler çalışmaya başlıyor. İşçi ihtiyacı doğuyor. Herkes silahlanmaya başladığında dolayısıyla ticaret hacmi de artıyor. Ama asıl sorunuza gelecek olursak bu kriz ne kadar sürecek sorusunun cevabı, biz krizin çıktığı an çok önemli. Şubat'taki kriz adeta bir öncü depremdi ve o öncünün sonuçlarını biz bu Eylül'de, Ekim'de aldık. Ana depremi yeni yaşadık ki bu ana depremde dikkat etmemiz gereken şey şu. Yani kriz diyebilmemiz için kan akışının durması gerekiyor. Hani daha önceki programda da bahsetmiştim. Finansal piyasalar veya dünyadaki finansal sistem aynı kalp gibi çalışıyor. Yani toplar damarlar topluyor fonları, ihtiyacı olan yerlere pompalıyor. Ne zaman ki finansal sistem bu görevi yerine getiremiyorsa, yani topladığı fonları o gitmesi gereken yere gönderemiyorsa direkt kalp duruyor. Öncelikle kalbin kendine ihtiyacı, kan ihtiyacı var. Yani bütün bankacılık sistemini, bütün bankaları kalpteki hücrelere benzetebilirsiniz, kas hücrelerine. Şu an Amerika'da bankalar bankalara para vermiyordu. Dolayısıyla bütün damarlar tıkandı. Kalp durdu. Yapılmakta olan şey de dünyada bir kalp nakli yapılıyor şu an. Tüm dünya finans sistemini geri çekiyorlar. Her şeyi, ezberledebildiğimiz her şeyi bir kenara itiyorlar. Yepyeni bir finans sistemi oluşturmak üzere bu sorunlara yol açmayacak. Finans sistemi oluşturmak üzere yeni bir tasarım, yeni bir architecture diyorlar buna. Bir şey yapmaya çalışacaklar.
Yani bu Keynes'leri falan rafa mı kaldırdık şimdi?
Bundan hayır, Keynes özellikle çok önemli hale geldi tekrar. Çünkü 29 buhrandan çıkılmasını sağlayan Keynes'in fikirleriydi. Fakat Keynes zamanında ki durumlardan çok farklı bir durumda. Yani eğer siz kamu harcamalarını arttırırsınız, insanlara para harcatırsınız.
Bir de şey diyorlar, Amerika'da özellikle Karl Marx'ın kitapları yeniden baskıya girmiş ve birçok ekonomist şimdi Karl Marx okuyormuş, doğru mu?
Evet, aslında tabii oraya ilgi artıyor ama kapitalist sistem krizleri, yani biz şimdi karşılaştığımız için böyle zannediyoruz. Halbuki kapitalist sistem sürekli kriz yaratıyor. Yani sürekli kolesterol üretiyor, damarlar tıkanıyor bir yerde ve bir yerde heyecan arttığı yerde de şak diye finansal sistem duruyor. Biz 2001'de aynı krizi geçirdik. Fakat boyut itibariyle bu çok şiddetli bir kriz. Yani Amerika'daki finansal sistemin tıkanmasıyla Türkiye'de bankalar bankalara borç vermedi. Bir gecelik faiz %2500'e çıktı. Yani ben faizi şeye benzetiyorum, tansiyona benzetiyorum. Yani şu an dünyada faizler hızla arttı. Kimse kimseye para vermiyordu. Ama ben sorunuzun asıl nüvesini cevaplayayım. O da şöyle. Kriz sürelerine baktığımızda minimum süren kriz 6 ay 9 ay sürüyor. Minimum. Ama en uzun süren de 15 yıla kadar uzayabiliyor. Hollanda'da var. Mesela Japonya hala krizden çıkabilmiş değil. 1991'de emlak balonu patladı orada. Onlar hala belini doğrultabilmiş değil. İki şeyden korkuyoruz. Yani deflasyon dediğimiz üretimin düşerken fiyatların da hızla düşmesi durumu ki bu çok tehlikeli bir durum. Bu çok uzun sürüyor. Şu an en çok korkulan şey bu. Yani dünyada hem üretim bir taraftan düşecek hem de fiyatlar bir taraftan düşecek. Fiyatlar düştükçe işçi ücretleri düşecek.
Halkımız hep şeyi çok iyi bilirdi. Enflasyon kelimesini çok iyi bilirdi. Son yıllarda biz bu kelimeyi unutmaya başlamıştık.
Evet.
Ama deflasyon gelince tabii çok tehlikeli bir durum.
Şimdi zaten deflasyondan siz korumaya çalışırken dünya ekonomilerini direkt olarak hiperenflasyona da götürebilirsiniz. Yani aman bu şey yaşamasın, deflasyonu yaşamayalım derken ciddi bir hiperenflasyon bile yaşatabilirsiniz. Biz orada karar veremiyoruz şimdi. Hangisi olacak? Stagflasyon mu? Yani üretim düşerken fiyatlar artacak mı? Yoksa üretim düşerken fiyatlar düşecek mi? Hangisi daha tehlikeli bir hastalık derseniz deflasyon çok daha tehlikeli. Çünkü çok uzun süre yatakta tutuyor insanı veya ülkeleri. Şöyle söyleyeyim, ortalama ne kadar sürüyor bu krizler? Ortalama minimum, yani minimum dedik 6-9 ay, ortalama 1-1,5 sene sürüyor. 1,5 senede sürmesi demek dip yapması anıdır. Yani dibi biz tahmin ediyorum önümüzdeki yıl bu zamanlar dibi görmüş olacağız.
Ya biz daha henüz dibi görmedik mi? Küresel olarak soruyorum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, bu şeye benziyor. Yani şu an aslında kalp durdu. Şok verdiler ama bu şoku çok fazla verdiler. Yani önce bir plan açıkladılar, o çalıştırmadı kalbi. Yani finansal sistem çalışmadı, birbirine para vermedi. İkinci şoku verdiler, üçüncü şoku verdiler, dördüncü şoku verdiler. Çok büyük hasar yarattılar şeyde. Tüm ekonomik sistem içerisinde büyük bir hasar yarattılar. Bu şoklar fayda etmiyordu. Artık baktılar ancak dediler ki kan gitmiyor oraya, bari başka bir yerden kan verelim. Özel şirketler Amerika'da borç bulamıyor. Şu an insanlara kredi vermiyorlar Amerika'da. Bankalar bırakın, bankalara kredi vermiyor. İnsanlara hiç kredi vermiyor. Amerika'nın tüketimi 9.7 trilyon dolar. Bakın bizim bütün üretimimiz 500 milyar dolar. Adamın tüketimi sadece 9.7 trilyon dolar.
Gayri safi milli hasılanın, yani toplam üretilen ürünlerin %70'i kadar tüketim var, %70'i kadar da kredi var. Yani siz bankacılık sisteminden kredi alamazsanız, o mekanizma durmuşsa tüketemezsiniz.
Aç kalırsınız.
Amerika'nın 2 trilyon dolar ithalatı var. Bu adamlar 9.7 trilyon tüketiyorlar. Şimdi 2 trilyon dolarlık ithalatını bu adam yapamayacak zaten. Çünkü şu an dolardan da kaçış var. Yani doları da kimse artık güvenilir para olarak görmüyor. 750 milyar dolar Amerika'nın cari açığıydı, en yüksek kısmıydı. Yani tarihi en yüksek 750 milyar dolardı. Şimdi adamların 1,5 trilyon dolara daha ihtiyaçları var. O parayı bulmak zorundalar. O kanı bulamazlarsa o zaman gerçekten feciat bir sonuç gelecek. Yani bu bir, ben en iyimser tahminle seneye bu zaman dibi görürüz diyorum ama bu iyimser bir tahmin olduğunu da belirteyim. Yani büyük bir işsizlik geliyor tüm dünyaya. Muazzam bir üretimde çöküş geliyor ve insanlar, belki birçok insan işini kaybedebilecek böyle bir ortamda, ama ortalama süre,
Vallahi kanım dondu. İlk defa diyorum ki hani Nostradamus benzetmesini de yapmaktan da vazgeçeceğim.
aman konuşma daha fazla. Bir kenara vazgeçin.
İnşallah söyledikleriniz doğru çıkmaz.
İnşallah doğru çıkmaz. Yalnız bunu önlemenin tabii ki, yani biz ülke, Türkiye olarak veya şu an Avrupa'da çok feci bir şekilde etkilenmiş durumda.
Süreye geliyordunuz ama oraya ben lafa girdim, kusura bakmayın.
O süre şöyle, maksimum sürebileceği süre 2,5-3 yıldır. Yani maksimum olacak süre 2,5-3 yıldır. Ama benim tahminim 1,5 yılda biz genel olarak ekonomide dibi göreceğiz. O dibi gördükten sonra çok kişi işini kaybetmiş olacak. Çok kişi gerçekten birçok varlığını satmak zorunda kalmış olacak. Ondan sonra yavaş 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 ekonomiler tekrar toparlamaya başlayacak ama hep şu soruyu soruyorlar bana. Daha önceki büyük krizlerde de dünyada arkasından hep savaşlar çıkmış. Acaba gene olur mu diye. O tamamıyla uluslararası ilişkiler hocalarının vereceği bir cevap ama sinyallere baktığınızda çok kötü sinyal alıyoruz bu konuda. Yani bütün
Yani siz diyorsunuz ki krizin başlangıcını peki bu süreyi verirken Eylül olarak mı görüyorsunuz?
Eylül alıyoruz çünkü kalp orada durdu.
Eylül alıyorsunuz, bir buçuk yıl sonra diyorsunuz tam dibe vurmuş olacak.
Yani tabii reel sektör tam dibe vurmuş olacak. Bu şey ondan sonra yükseliş başlayacak.
Ondan sonra yükseliş başlayacak diyorsunuz.
Bunu şeye benzetebilirsiniz. Yani
Yani 2011'in Ocak, Şubat'ı filan toparlanma başlayacak, öyle mi?
evet, yani adam kalp krizi geçirmiş, hastaneye götürmüşsünüz. Şu an gözlerini açmış, doktorlar onlarla konuşuyor. Ve diyorlar ki sana maalesef işte ciddi bir kalp ameliyatı yapacağız. Yani o finansal sistemin yeniden yapılandırılması ona benzetiyor. Şimdi kalp ameliyatı geçirmiş bir adam kaç dakikada geçiriyor kalp krizini? Kaç saniye sürüyor? 3-5 dakika sürüyor. Öyle değil mi? Biz bu bir ayı 3-5 dakikaya benzetiyorum ben. Ondan sonra ne yapacağızın konuşulması, konsültasyonu geliyor. Doktorlar bir hafta falan bunu konuşuyorlar. Ne yapacağız şimdi bu adama? Tabii doktorlar onu biliyorlar ne yapacaklarını ama ekonomi durumunda bilmiyorlar. Bu konuşuluyor. 20 Aralık'ta Washington'da toplantı var. Tüm dünya liderleri bir araya geliyor. Ne yapacaklar? Çin'le Rusya'yı ikna edip aman bize para ver diyecekler. Bakalım onlar verecek mi? Vermeyecek olursa da o zaman tabii sonuçlarını daha net göreceğiz. Ama şu var.
Ameliyat ne kadar sürüyor? Bir kalp ameliyatı.
Şimdi bir dakika, burada da önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki Aralık ayında Çin'le Rusya'dan para istenecek.
Yok, Kasım'ın 20'sinde, pardon.
Kasım'ın 20'sinde para istenecek dediniz.
Evet.
Tamam, bunu da yazdık bir kenara.
Evet. Evet, orada para istenecek. Orada Çin hangi şartları öne sürecek? Acaba ne tür şey isteyecek? Böyle jeopolitik ödünler isteyecek. Onları geri planını sonra öğreneceğiz biz.
Peki hocam, şimdi tabii.
Fakat ben bir şey daha söyleyeyim. Peki ameliyata alındığında bu sistem ne kadar sürüyor ameliyat? Bir kalp ameliyatı ben bilmiyorum ama doktor bey burada, onun yanında bir şey söylemeyeyim. Ama herhalde en az bir 3 saat 5 saat sürüyor. Şimdi kriz 3 dakikada geliyor. Siz bir hafta konsültasyon yapıyorsunuz. 3 saat 4 saat kalp ameliyatı sürüyor. Sonra bu adam